Numerolojiye göre ayın otuz birinci gününde doğanların özellikleri: çalışkan, kararlı ve sorumluluk sahibidirler. Hedefe odaklanmayı çok iyi bilirler. Başladıkları işi mutlaka tamamlamak isterler. Hayal gücü güçlüdür ama aynı zamanda pratik düşünürler. Yani hayallerini gerçeğe dönüştürme potansiyelleri yüksektir. Güvenilir, istikrarlı ve detaycı yapılarıyla çevrelerinde dayanak noktası olarak görülürler. Mantıklı kararlar alırlar, duygularını kontrol etmeyi başarabilirler. Ancak bazen aşırı mükemmelliyetçi olabilirler. Bu da stres yaratabilir. Duygularını ifade etmekte zaman zaman zorlanabilirler. İçlerinde tutma eğilimindedirler. Güven, sadakat ve istikrar onlar için en önemli değerlerdir. Partnerlerinde dürüstlük ve ciddiyet ararlar. Duygusal olarak derin ama mesafeli görünebilirler. Sevgi göstermekten çok sahiplenerek severler. Planlama, yönetim, mühendislik, mimarlık, finans, sistem analizi, organizasyon, proje yönetimi gibi alanlarda çok başarılı olabilirler. Disiplinleri sayesinde uzun vadede büyük başarılar elde ederler. Parayı dikkatli kullanırlar. Risk almakta temkinlidirler. Zayıf ve geliştirilmesi gereken yönleri ise fazla ciddi, katı ya da inatçı olabilirler. Detaylara fazla takılmak büyük resmi kaçırmalarına neden olabilir. Bazen kontrolü elden bırakmakta zorlanırlar. Öğüt olarak ise şunları söyleyebiliriz. Hayallerin sadece planla değil, kalple de büyür. Yani duygusal yönlerini bastırmadan içindeki yaratıcılığı özgür bırakmalısın. Bu bilgiler geneldir. Kişiye özel analiz yapılarak güçlü ve zayıf yönlerinizi öğrenebilir, zayıf yönlerinizi geliştirerek daha mutlu ve başarılı hayat sürdürebilirsiniz.